Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dış Ses Bey, hoş geldiniz.
Şöyle.
Hem kanalımıza hem yeni evimize.
Böyle. Ay çok heyecanlandım ben.
İşte uzun zamandır video çekmiyoruz. Hem onun heyecanı var şu an üstümde hem de yeni evin heyecanı var. Şu an evimizin boş halini bir gezdirelim. Hayırlısıyla tuttuk sonunda. Evimizdeyiz. Yavaş yavaş eşyalarımız gelecek ama bugün size en boş halini bir gösterelim dedik ve hayallerimizden, yapmak istediklerimizden bahsedelim dedik.
Bakalım ne kadarını yapabileceğiz veya nasıl fikirlerimiz değişecek.
Bakalım veya hani aynen süreçte ne olacak, ne kadar değişecek. Önce bir şöyle girişi gösterelim.
Evet, girişi gösterin. Böyle gelsene.
Yani kapımız <laughs> haricinde hemen şurada bir adet banyomuz var. Banyoya gireceğim. Bir de şurada bir aynamız var. Pelin bana sürekli şey diyecek.
Koku takıntım var. Sürekli yeni bir şey.
Bu aynaya böyle elimi dokunduğum zaman. <laughs>
Sakın, sakın.
Bence banyodan devam edelim. Şimdi burası bizim misafir ve sabahları beni beni kakaya yollayacağı banyo.
Berk'in. Çok ayıp.
<laughs> Bana diyor ki yukarıda kaka yapamazsın diye bu benim banyosunda.
Hayır, öyle bir şey demiyorum. Ben diyorum ki sabahları ve akşamları ben yukarıdaki banyoda cilt bakımımı yapacağım yani. İşi varsa buraya insin. Onu, onu söyledim bakın. <laughs> Ya deli mi çocuk ya? Sakın öyle. <laughs> Açayım da görsen.
Hayır. Arkadaşlar burası e, giriş banyomuz. Klozeti, burada bir duşakabini gördüğünüz gibi. E, ev yeni yapıldığı için, ilk oturanlar biz olduğumuz için yeni, güzel, yani yeni yapılmış ama ufak tefek bazı böyle tasarımsal hatalar var bence. Yani en azından mesela şurası bir klozetle ayrılabilir, bilmiyorum.
Evet.
Buraya bir kapak hem çekmeli olabilir, kapaklı olabilir, bir şeyler yapılabilir.
Aynen.
Şunlar makinelerimiz. Şu an sadece beyaz eşyalarımız geldi. Bir de yatak odası var. Makinelerimizin etrafını kapatabiliriz. Bu arada makinelerimiz de yakışıklıdır.
Ya gerçekten yakışıklı.
Ha. Yakışıklıdır.
Jant seçer gibi beyaz eşya seçtiğim için belki ya.
Aynen, çak lan, çak lan. Aslanım benim gel. Oh.
Oh!
Sen sert vuruyorsun.
Neyse arkadaşlar gelin mutfağa geçelim. Şimdi bu evde mutfak Amerikan mutfak diye geçiyor sanırım. Böyle salonla birleşik. O yüzden fazla bir alanım yok. Ama iki kişi için yeterli.
Şuraya bir ek dolap düşünüyorum.
Evet, o yüzden buraya minik bir dolap gelecek.
Şöyle şöyle ek bir dolap. Yani full halinin videosu da gelecek bu arada, evin tamamen tamamlanmış. Bakalım belki yaptırmış oluruz. Belki ben Pelin'i ikna etmiş olurum. Boş ver, ona vereceğimiz parayı janta veririz. Sana kalpli jant alırım falan derim. Bir şekilde kandır.
Aa tamam. <laughs>
Bak belki kandırırım, belli olmaz.
Şaka şaka.
Dolaplarımız böyle işte tatlış, haricinde işte bunlar zaten evin içindeydi. Bulaşık makinesinde bize bir güzellik yaptılar. Özellikle grisinden verdiler.
Gri.
Bizim kendi aldığımız buzdolabımız var. Kendisi
Şimdiden düzenleyicilerle doldu.
<laughs> yine yeni gelin düzenleyicileriyle dolu.
Bakar mısın? Arkadaşlar hepsinin linki Instagram'da sabitli, ona göre hiç sor- <laughs> sormayın, oraya gidebilirsiniz.
Ayaklı efilek misin sen peki?
Evet.
Bu arada benim evde, bak bu detaya girmem lazım. Özellikle damat adayları için eşinizi dinleyin.
Evet.
Bak ben burada eşime güvendim ve böyle bir harekette bulundum. Pelin bana dedi ki normalde benim evde alıştığım, yıllar boyunca çocukluğumdan beri alıştığım buzdolabı şekli buzluk yukarıda, geniş kısım aşağıda.
Pelin dedi ki dede olacaksın dedi, bir gün yaşlanacaksın dedi. Yarın bir gün yavaş yavaş ağrıların, fıtığın çıkabilir dedi. Dedi bu aşağıda olduğu zaman bir sebze almaya bile şuraya eğileceksin falan kalacaksın dedi.
Ay bir de onun yüzünden bel fıtığı bile çıkar insanın. Sürekli bak, sürekli kullandığın kısım hangi kısım? Sebze meyve aldın normal kısım. O yüzden onun üstü olması lazım arkadaşlar, buna dikkat edin. O zaman buraya dönelim.
Arkadaşlar burası geniş, ferah, tatlış salonumuz. Zaten bizi evde en çok vuran, böyle eve girdiğimizde Pelin'le göz göze gelmemize ve tamam ya bunu tutacağız deyip böyle zihinden konuşmamıza sebep olan yer burası.
Gerçekten.
Şimdi çok tatlı, çok geniş, çok ferah. Bizim planlarımız içerisinde de buraya T V ünitesini koymak. Şöyle, yani bu şekilde oturacağımız şekilde bir U, aslında L koltuk ama neredeyse U olacak kadar böyle bir ucu kesik olacak.
U gibi.
Uzun bir koltuk siparişini verdik. Şuraya yemek masası, ee, haricinde şuraya da belki bir tane dekorluk sehpa düşünüyoruz.
Olabilir.
Hemen arka tarafın şurası da bir kitaplıkla dolacak. Belki tablo mablo duvarlara. Şu an Kaan'ın ellerinden bizim ilerleyen TikTok'larımızın, ilerleyen zamanlardaki TikTok'larımızın manzarasını görüyorsunuz.
En büyük.
Buraya geçeceğiz böyle. Easy, hoca, money, testimony, fıla fıla. Sadece şurayı bir gör, sadece şurayı bir gör. Burada böyle bomboş bir duvar var. Buraya var ya çok güzel bir şey yapmayı planlıyoruz. İnşallah yapacağız, olacak.
İnşallah kafamızdaki gibi olur ya. Gelin.
Haricinde bir dakika, burası benim en çok vakit geçireceğim yerlerden bir tanesi olacak. Neden? Geliyoruz.
Ta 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 ta.
<laughs> Şu an asla değil.
Şu an değil ama şu an. Şu an çeyiz eşyalarım var. Yavaş yavaş getiriyoruz. O yüzden böyle.
Bu odayı kilitliyoruz böyle, yani güven problemleri ne olur ne olmaz. Hani ya, bir, olur ya, dünyanın bin bir türlü hali var. O yüzden bu odayı kilitliyoruz, eşyaları dolu olan. Yukarıdaki bir oda daha kilitli. Bazen çıkarken kilitliyoruz. Şimdi bu odaya ne yapacağız? Bu eşyalar zaten hepsi açılacak, paketlenecek. O da başka bir videoda. Bu duvar boydan boya şu an halihazırda Pelin'in de benim de aile evimde kendi odalarımızda olduğu gibi bu odayı da boydan boya ayna yapacağız.
Burası full aynı.
Dans stüdyosu gibi düşünün. Şu kısım böyle boydan boya bizim dans alanımız olacak. Haricinde şuraya belki bir iki tane raf, o, yani dekor, belki şuraya bir kaplama. Oraya işte müzik sisteminin koyulabileceği şekilde dediğim gibi böyle düzenleyici bir raf olabilir. Telefon vesaire. Hemen şu kısımda iki tane, yani daha doğrusu bir çi, evli bir çiftin burada Twitch yayınları yapabileceği şekilde şöyle upuzun bir masa, iki tane şey e, masaüstü bilgisayar, işte kasaları vesaire, koltuklarımız. Burası da bilgisayar köşemiz olacak. Şu kısımdan itibaren burası dans, burası e, işte dediğim gibi bilgisayar alanımız olacak. Aynı zamanda hani o masaları çalışma masası amacıyla da kullanabiliriz tabii.
Yani aslında burası biraz hobi odası gibi olacak.
Evet, gibimsi.
Aynen.
Derken bu
Burayı ben Berk'e bırakıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Berk istediği gibi döşeyebilir bu odayı.
birazcık öyle olacak bu arada. Burada ben bayağı at koşturacağım. Yani gireceğim, istediğim her şeyin siparişini vereceğim. Yukarıya çıkalım artık.
Hadi yukarı çıkalım.
Şurayı bir görmen lazım. Şurada bir alan var. Ne yapacağımızla alakalı hiçbir fikrimiz yok.
Hemen o alana gidiyorum. Şimdi bunu yorumlara Bakalım bence. Yani
Arkadaşlar evet tamam, çok mantıklı bir şey söyledim Pelin. Yorumlarda şu üst katı gerçekten ne neyle alakalı değerlendirebiliriz, ne koyabiliriz, ne yapabiliriz önerilerinizi bekliyoruz diyelim. Biz de Kaan'la birlikte yukarı çıkalım. Hemen arkanızda yatak odamız var. Burası e, çok şu an videoda uzun uzun anlatmaya gerek yok. Burası bizim yatak odamız, özel alanımız. Haricinde bir ebeveyn banyomuz var. Ama aynen aynısı.
alttakinin aynısı aslında.
Çok ekstra görmenize gerek yok. Yeterli. Yani bu kadarını bilmeniz, görmeniz yeterli.
Evet.
Daha fazlasına gerek yok. Evet.
Gelin.
Giyinme odamıza hoş geldiniz. Burası e, şöyle uzunluğunu da az buçuk anlayabilin diye uzaklaşayım.
Ta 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 ta.
Burası böyle dar ama uzun bir oda. E, tavan ferahlığı da güzel aslında. Hani buraya doğru böyle hafif bir alçalıyor ama burada bile gayet uzun hala. E, burayı şöyle baştan sona dolapla dolduracağız, tasarlatacağız. Şuraya gelirsek bunun altında işte binanın bazı kanalları, taşıyıcıları, bir şeylerinin e, bir şeyleri var işte. Ama şöyle söyleyeyim, e, bu kadar uzun olması birazcık gereksiz yere olmuş. Tahminen her şey, önemli olan her şey şurada falan bitiyor. Ama fazladan bu kadar da bir alçıpan koymuşlar. Biz buraya kadar falan bunu düzgünce düzelteceğiz. Yani bu kırılacak. Şuraya kadar tekrardan üstü kapatılacak. Burayı da işte daha fazla değerlendirebilelim diye dolap vesaire yerleştireceğiz.
Bu kadar.
Hadi gelin.
<laughs> Ayşe gidiyor. Evet arkadaşlar, ev bitti. <laughs>
O zaman videoyu beğendiyseniz Kaan'ın şu anda bizi çektiği yere gerçekten nasıl bir tasarım yapabiliriz, ne koyabiliriz diye yorumlarda öneride bulunmayı ve abone olmayı.
Like atmayı. Aa doğru.
Seni, seni acemi YouTuber.
Bayağıdır video çekmiyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.